Kadının birisi vefat etmiş, cenaze namazı kılınmış, cemaat tabutu sırtlamış, tam camiden cenazeyi çıkartacaklar, tabut caminin kapısına çarpmış. Tabuttan bir inilti duyulmuş. Hemen açmışlar tabutu. Öldü sanılan kadın yaşıyormuş. Hemen hastaneye götürmüşler ve kadın on sene daha yaşamış. on sene sonra kadın ölmüş. Yine aynı cami, yine cenaze namazı kılınmış. Tam tabutu cami kapısından çıkartacaklar, kadının kocası kapının yanına gelmiş. Gözünüzü seveyim, kapıya dikkat edin. Kadının birisi vefat etmiş, cenaze namazı kılınmış, cemaat tabutu sırtlamış, tam camiden cenazeyi çıkartacaklar, tabut caminin kapısına çarpmış. Tabuttan bir inilti duyulmuş. Hemen açmışlar tabutu. Öldü sanılan kadın yaşıyormuş. Hemen hastaneye götürmüşler ve kadın on sene daha yaşamış. on sene sonra kadın ölmüş. Yine aynı cami, yine cenaze namazı kılınmış. Tam tabutu cami kapısından çıkartacaklar, kadının kocası kapının yanına gelmiş. Gözünüzü seveyim, kapıya dikkat edin.